Kanalımdan herkese merhabalar. Emanet dizisinde yeni bölümde neler olacak? Seher ve Yaman ayrılmasın, hep birlikte olsun diyenler videomu beğensin. Sayımızı bilelim. Seher'le Yaman aynı şekilde hep bakışarak devam ediyorlar. Ama onların gelecekteki bölümlerde gerçek evliliğin olacağı kesin. Yaman aşkını Seher'e sürpriz yemeğe çıkartarak söyleyecek ve artık gerçek aşk başlayacaktır. Zuhal konağın hayalini kurarken İkbal intikam peşinde ve iki kardeş düşman olup karşı karşıya gelecektir. Ali'nin ise gelecek bölümlerde mesleğinden olup olmaması söz konusu. Ali'nin hem meslek hayatı hem de sevdiği kadının ölmesi onu bayağı bir yıprattı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videonun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Alt tarafta zil butonu var. Oraya basabilirsiniz videolarımdan haberdar olmak için. Hoşça kalın.